Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir uygulama tanıtım videosuyla birlikteyiz. Uzun bir ara oldu YouTube'a video atmayalı. Son videomda zaten Netflix'in bir tane uygulaması olan, yani filmcinin filmlerin tasarlandığı bir uygulama, Countdown uygulaması. Onu tanıtmıştım. Ve her gün videonun altına yorumlar geliyordu. Ben de dedim ki neden Netflix'in yapmış olduğu bir tane filmin tasarladığı bir uygulamayı daha sizlerle beraber incelemeyelim dedim. İncelemeyelim. Ve şimdi de Love Alarm adlı bir tane dizinin çıkarmış olduğu bir uygulama. Uygulama yakınlardaki biri ondan hoşlandığında kişiye haber veren bir uygulamanın olduğu bir dünyada diye giden bir tane dizinin çıkarmış olduğu uygulama. Uygulama işte bir neymiş? Hoşlandığın kişinin yakınlardaki olan kişilerin senden hoşlandığını gösteren bir uygulama yani arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bu uygulamaya girişimizi yapacağız. Ne yapıyorsunuz uzun zamandır? Şimdi uygulamamızı açtık. Şöyle yanında da göstereceğim. Ne diyor? Google veya şeyle gir diyor. Google'la gireyim. Buralara sansür sansür. <laughs> Google hesabımla gireyim. Girelim bakalım. Yes me no mu? Google hesabımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada hemen şey çıkıyor. Şöyle welcome. Hoş geldiniz. Hoş bulduk canım benim. Burada confirm diyoruz. Diyemiyoruz. Seçmemiz lazımmış. Sonra diyoruz. Evet, Görkem Özgür. Ve görmüş olduğunuz üzere şey çıktı. Şimdi start'a basıyorum arkadaşlar. Bastım. Tarıyor. Şu an etrafımdakileri. Evet.
Hala %0. Niye? Oğlum bir kişi bile yok mu lan? Aslında bu uygulama Çinlilerin çıkarmış olduğu bir uygulama da, Çinli dizisinin Netflix'teki. Bir saat sonra. Ne oldu ya? Arkadaşlar hala tarıyor yani. Diziyi de izlemedim yani. Nasıl bir uygulama bu ya? Demek ki Çin'de yapmamız gerekiyormuş bu uygulamayı. Bakıyoruz da hiçbir bokum yok. Bu da böyle bir uygulamaydı arkadaşlar. Belki sizde çıkar yani. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Maceracı Cousins'te kalın. Bay bay.